Görme engelliler için erişilebilir betimlemeli gitar eğitimi. Ders kırk dokuz. Şimdi de oldukça popüler bir şarkımız var. Caddelerde Rüzgar. Bunu gitarda sol, si ve mi tellerinde, yani üç teli kullanarak ama sağ elimizin sadece i ve m parmaklarını kullanarak çalacağız. Evet, parçamız hani şudur aslında. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında diye giden şarkıdır. Hani akorlarını da biraz çalmış olursak. Bunu ileride kolayca da akorlarıyla arkadaşlar yapacağız, size göstereceğim. Bu dersimizde henüz öncelikle melodisini öğreniyoruz. Dört dörtlük bir parça. Bunun içinde de artık bir sürü sekizlikler var. Bir de sekizlik es, sekizlik sus göreceğiz arkadaşlar. Artık bu kavramlara alışmamız lazım. Ekranda notamız olacak. Caddelerde rüzgarın solfejini yapalım arkadaşlar. Son, iki, üç, dört. Mi, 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 fa, mi, es, mi, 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 la, mi, re, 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 mi, re, es, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 re, do, si, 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 do, si, es, si, si, do, si, la, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Burayı tekrar ediyoruz. Ve şimdi ikinci melodi geliyor. Re, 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 la, mi, es, re, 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 la, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re, mi, es, do, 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 re, do, si, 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 mi, es, mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Ve bunun tekrarı geliyor arkadaşlar. Biraz size hani stilize etmek ve hani gitara daha sade bir şekilde melodik anlamda oturtmak için küçük melodicikler ekledim aslında. Eşlikten gelen, yani orkestranın arkasında duyulan bir melodiyi bunun içerisine ekledim arkadaşlar. Orada uzayan bir sesi biraz süslemek için. Bir de tabii şarkı söyleyişe göre notaları biraz daha düzlemiş oluyoruz gitar çalış şekli olarak. Şimdi gelin parçamızı seslendirelim. Arkadaşlar parçayı ezberleyin. Lütfen bu, bu çalışımı benim notasıyla ve melodiyi çaldığım şekli birlikte yapalım sizinle. Bu parçada yalnız başlamadan söyleyeyim. Yine bir romansta olduğu gibi ince la notası var. Yani birinci tel mi'mizin beşinci perdesi var. Ona hemen dördüncü parmağımıza uzanacağız ve tekrar elimiz birinci pozisyona geri dönecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçayı ağır bir tempoda çalmamız lazım.
İlerletene kadar. Evet, birlikte çalıyoruz. Dört dörtlük. Son, iki, üç, dört. Mi, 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 fa, mi, es, mi, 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 la, mi, re, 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 mi, re, es, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 re, do, si, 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 do, si, es, si, si, do, si, la, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Şimdi bu kısmı tekrar ediliyor. Ben şimdi bu tekrarı geçiyorum arkadaşlar. Ve ikinci bölüme geliyorum. Hazır. Re, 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 la, mi, es, re, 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 la, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re, mi, es, do, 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 re, do, si, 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 mi, es, mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Size biraz hızlı bile gelmiş olabilir arkadaşlar. Belki biraz daha yavaş almak lazımdı aslında ama siz ama melodiyi nasıl olsa biliyorsunuz. İyice ezberleyip olmazsa kendiniz biraz daha yavaş çalışarak geliştirip sonra bu tempoya getirebilirsiniz. Şimdi burada size bir iki yer açıklamam lazım arkadaşlar. İlk kısımda çok büyük bir zorluk yok. Şu ilk bölümün sonunda es, si, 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 do, si, la, si, re, do, si, la, iki, üç, dört dediğimiz yer arkadaşlar, o si, re, do, si kısmı işte dediğim orkestrada eşlikte duyulan bir arkada bir arpla falan çalınan bir melodidir. Güzel oluyor. Çalın onu arkadaşlar. Orada upuzun bir la yapmaktansa onu yapmak hoş oluyor. Ve tamamen tabii sağ elin bir ve iki nolu parmaklarıyla o dört tane sekizliği seslendiriyoruz. Esas şurayı size biraz anlatmam lazım. Bakın ikinci bölümün başında yine sekizlikler var, R'ler. R, üçüncü perde tabii ki si telinde. Re, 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 la, mi. Aman Allah'ım, ilginç. Re, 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 re dedikten sonra elimiz birinci pozisyondan ayrılıyor. Dördüncü parmağımız, küçük parmağımız gidiyor beşinci perdeye doğru kayıyor. Yani aslında normal onun kendi orijinal yeri dördüncü perdedir. Bir perde kayıyor. Re, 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 la, mi. O la'yı buluyor, yakalıyor. La, bakın dördüncü parmak onu çalıyor.
La, mi, mi derken de mi boş tel ya. Re, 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 la, mi arkadaşlar. Bu o boş teli çalarken sağ el onunla meşgulken sol el o zamanı kullanıp yerine geri çekiliyor. Birinci pozisyona çekiliyor. Re, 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 la, mi. Geri çekildim. Es, re, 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 la, sol, fa. O es, re, re, re derken o boşlukta el geri çekilerek o es, re, re, bir de es'imiz var tabii. O re'yi yakalıyor. Re, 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 la, mi, es, re, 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 la. Bakın şimdi yine o la'yı yakalamak ilginç tabii. Atladık. Ama burada bir olay var. Es, re, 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 la, sol, fa. Bu iki nota çok çabuk arkadaşlar. Sanıyorum kursumuzda ilk kez iki tane on altılık notayı seslendiriyoruz. Yani bir vuruşun içinde dört tane olan çeyreklik yirmi beş kuruşluk notayı, yani sekizlikler elli kuruş oluyordu yarım vuruşluklar. Bunlar iki tane on altılık. Re, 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 la, mi, es, re, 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 la, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re, mi. Allah, burada da on altılıklar var. Mi, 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 fa, mi, re, mi, es, do, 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 re, do, es, si, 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 mi, es, mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Çok tekrar etmeyeyim ama o on altılık notaların olduğu yeri lütfen tekrar tekrar iyi dinleyin. Bu parçayla size öyle teorik bir şey vermeden bildiğiniz bir kulağınızda olan bir melodiyle on altılık nota değerlerini aslında ilk defa vermiş ve tanıtmış oldum arkadaşlar. Ha, bir şey daha söylemem lazım arkadaşlar. Burada bir de yine bir buçuk vuruşluk notamız var. O iki on altılıktan evvel şu yani bakın. Re, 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 la, sol, fa. La, sol, fa. O la uzun la, la, sol, fa. Bakın bir iniyor çıkıyor, bir daha iniyor. Yani bir buçuk vuruşu tamamlıyor. Sol, fa, iki tane çeyreklik notu ondan sonra geliyor. La, sol, fa. Bir buçuk vuruştan sonra o sol, fa iki tane on altılık yani çeyreklik. Onlar da yarım ediyor toplam. Bir buçukla toplayınca da iki vuruşu tamamlamış oluyoruz. Daha evvel Medeniyet şarkısında bir, bir buçuk vuruşluk nota görmüştük. Bu parçanın yine videosunu da az sonra koyacağım. Yani ekleyeceğim bu videonun sonuna görselini. Bakmak isteyen arkadaşlar oradan da bakarlar ve aynı zamanda da parçayı da tekrardan dinleyip birlikte çalmış olurlar. Caddelerde Rüzgar'ın videosunu da çekelim. Önce sağ ele bakalım arkadaşlar. Bakın burada sağ el bir iki parmaklarıyla çalışıyor. Çok büyük bir özellik yok. Sol, si, mi tellerinde demiştik. Sadece o hızlı olan bölümde hani on altılıkların kullanıldığı bölümü görün. Bir de es meselesini burada göreceğiz. Yani es müziğe dahildir. Evet, hazır. Son, iki, üç, dört. Mi, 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 fa, mi, es, mi, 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 la, mi, re, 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 mi, re, es, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 re, do, si, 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 mi, es, mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. İkinci bölüm. Re, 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 la, mi, es, re, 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 la, sol, fa. Bakın bugün sol fa'da bayağı hızlı hareket etti parmaklar. Mi, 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 fa, mi, re, mi, es, do, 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 re, do, si, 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 mi, es, mi, re, do, si, do, ki, si, re, do, si, la, ki, üç, dört. Şimdi sol ele çekelim. Şu parmağımızın, dördüncü parmağımızın la'ya gidişini bir görüntüleyelim. Evet, hazır. Son, iki, üç, dört. Mi, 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 fa, mi, es, mi, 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 la, mi. Bakın la'ya gitti ve geri döndü. Devam. Re, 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 mi, re, es, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 re, do, si, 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 do, si, es, si, si, do, si, la, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Şimdi ikinci bölüm, bakın şu re'yi üçüncü parmakla tuttum. La'ya dördüncü parmağım nasıl gidecek? Re, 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 la, mi. Mi boş teli çalarken sol elim geri geliyor. Yani yerine yerleşiyor. Re, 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 la, sol, fa. İşte bakın bu sol fa'da bayağı re, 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 la, sol, fa. Bayağı hızlı bir hareket var. Devam ediyoruz. Mi, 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 fa, mi, re, mi. Es, bak orada mi, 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 fa, mi, re, mi. O da bayağı hızlı. Es, do, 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 re, do, si, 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 mi, es, mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, iki, üç, dört. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Selamlar, sevgiler.